Devlet bizim hep yanımızdaydı. Emniyet güçleri, polisimiz bizim her zaman destekçimiz oldu. Devletimizle beraber çok ciddi başarılara imza attık. Biz Bilim Araştırma Vakfı olarak yıllardır, yaklaşık 20-25 senedir Türkiye'nin hemen hemen her ilinin, her ilçesinde Allah'ın varlığının delillerini, evrim teorisinin geçersizliğini, milli birliğin önemini, devlete bağlılığın önemini, PKK'ya karşı tek vücut olmak gerektiğini, PKK'ya karşı çözümün komünist ideolojisinin çökertilmesiyle ilgili olduğunu anlattık. Bunu yaparken her konferansımız için valilik izinleri aldık. Her konferansımız için savcılıktan izin talep ettik, izinlerimizi aldık. Yaklaşık 2500'e yakın konferansımızda her konferans için tüm resmi izinler vardı. Bütün konferanslarımızda valiliğin görevlendirdiği hükümet komiserleri oldu. Hemen hemen bütün konferanslarımızda o bölgenin, o ilçenin ileri gelenleri, belediye ise kaymakamı, belediye başkanı, ilse valisi, vali yardımcısı, müfettişler, mülki amirler konferanslarımıza icabet ettiler ve bizim çalışmalarımızı milliyetçi, muhafazakar, devletin bölünmez bütünlüğüyle ilgili olan faaliyetlerimizi gönülden desteklediler. Bu faaliyetleri yaparken Allah'a çok şükür Allah bize çok büyük bir başarı da nasip etti. Yaptığımız her konferanslar sonucunda gerek okullarda, gerek üniversitelerde, gerek halka yönelik büyük seminerlerde, konferanslarda çok ciddi teveccüh aldık ve etkilerini de gördük. Hatta bu konuyla ilgili mülki amirler bizim konferanslarımızdan sonra o bölgelerdeki asayişli problemlerin azaldığını, okullarda konferans yapıyorsak okullarda öğrencilerin dikkatinin arttığını, Milli Eğitim Bakanlığı'nın izinleriyle, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün izinleriyle, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün izinleriyle yüzlerce, binlerce okulda tek tek Allah'ın varlığının delillerini anlattık. Bu anlatımlarımızdaki asıl gaye devletin bekasının çok önemli olduğu, devletin milli manevi yapısının korunmasının çok önemli olduğunu biz sürekli gündeme getirdik. Gençlere vatan aşkı, bayrak sevgisi, millet sevdası, bunları anlatmaya gayret gösterdik. Ben Kırıkkale F tipi cezaevinin girişindeyken beni teslim alan gardiyan, biz hocamızın kitaplarıyla büyüdük. Benim evimde hocamızın kitaplarının tam seti var demişti. Beni Etiler'de gözaltına alan polis memuru arkadaşlara ben yaptığım faaliyetleri yolda anlattım. Onlar da bu faaliyetleri izlediklerini, takip ettiklerini ve çok beğendiklerini söylemişlerdi orada. Bize de çok böyle ihtimam gösterdiler. Hem gözaltı süresince hem emniyeti. Çok o polis arkadaşlar bu yönde çok ihtimam gösterdiler. Türkiye'nin milliyetçi bir yapısı var, maneviyatçı bir yapısı var, muhafazakar, ileri düşünceli bir yapısı var. Adnan Bey de bu yöndeki hem canlı yayın konuşmalarını hem telif ettiği eserlerde hem de uluslararası ve yurt içi Basın yayın organlarında çıkmış makalelerde bunu hep gündemde tuttu. Bu da Türkiye'de aslında bir zemin oluşmasını sağladı. Muhafazakar, milliyetçi ama modern bir zemin ve modern bir gençlik olmasına vesile oldu Adnan Bey'in bu faaliyetleri. Allah'a hamdolsun biz de onda bu konuda çok yardım etmeye çalıştık. Bu faaliyetleri yaparken devlet bizim hep yanımızdaydı. Devletin ilgili mercileri bize hep destek verdi. Konferansları, seminerleri, fosil sergilerini yaparken emniyet güçleri, polisimiz bizim her zaman destekçimiz oldu. Çünkü bu faaliyetlerin karşısındaki ideolojik fikir komünizm ve PKK'ya yol açıyor. Materyalist felsefeye yol açıyor. Bizim yaptığımız faaliyetler de milli birliği bozucu, ülke bütünlüğünü bozucu olan bu ideolojik yapılanmaların tam tersine onlara bir antitez gibiydi aslında. Allah'a çok şükür bu yönde de resmi kurumlardan, devletimizden çok güzel yardımlar aldık. Bu konuda da devletimizle beraber çok ciddi de başarılara imza attık 2000 küsur konferansta. Bunları anlatmamın sebebi bizim dava boyunca özellikle ilk cezaevine girdiğimiz dönemde bazı müşteki vekilleri, çok ilginç bağlantılar olan müşteki vekilleri hapishane hapishane gezerek benim arkadaşlarıma devlet sizin üzerinizi çizdi. Bundan sonra gün yüzü göremezsiniz, güneşi bir daha göremeyeceksiniz ama itirafçı olmanız lazım, etkin pişman olmanız lazım, Adnan Bey'den şikayetçi olmanız gerekiyor demişlerdi. Bu tamamen bir iftira çünkü devletin bizim üzerimizi çizme gibi bir durumu söz konusu olamaz. Adnan Bey'in yapmış olduğu 40 senelik faaliyetler, benim vakfımın yapmış olduğu, Milli Değerler Vakfı'nın yapmış olduğu 26 senelik faaliyetler, devletin ideolojisinin paralelinde faaliyetler. Biz devletin ülkücü, milli birliğin önemini anlatan Turan olmasını, büyümesini, dünyaya yayılmasını, dünyadaki en büyük güç olmasını ve bununla beraber tüm Müslüman Türk devletlerinin bir araya gelerek Türk İslam Birliği'nin oluşması için gayret gösterdiğimizi devletin kademesindeki en alttan en yukarıya kadar herkes biliyor. Yani o devlet sizin üzerinizi çizdi cümlesi bizim arkadaşlarımızı kandırmak için atılan bir kumpas cümlesiydi. Allah'a çok şükür hiçbir arkadaşım o cümlelere, o iddialara kanmadı ve gerekirse ben devletimin yanında, devletim için ömür boyu da hapis yatarım. Bu benim için bir güzellik olur dediler. Muhsin Başkan, sayın şehidimiz Muhsin Yazıcıoğlu da yaklaşık 5 sene hücre hapsinde kalmış. Daha sonra da mesela milletvekili oldu. O da bir cümlesinde şöyle diyor. Bu dava yolunda diyor, Başta küçük gruplar ortaya çıkar diyor. O gruplar zamanla büyür diyor. Fakat o gruplara, küçük gruplara zaman içinde mağduriyetler, mahkumiyetler isabet eder diyor. Sonra diyor o gruplardan sadece dava adamları beraber kalır, ayakta kalır diyor. Hakikaten de benim şu an cezaevinde bulunan arkadaşlarım ve daha önce tahliye olan arkadaşlarım cezaevine girmeden önce bir demir gibiydiler. Fakat demir nasıl ateş ve suyla dövülerek sağlamlaşıp çelik oluyorsa benim arkadaşlarım da cezaevi sürecinde çok ciddi işkencelere, çok ciddi baskılara ve sosyal medya baskılarına maruz kalıp o ateş ve suyun dövmesi gibi her biri birer çelik konumuna geldi. Allah'a hamdolsun. Allah'ın güzel bir imtihanıydı. Hepsi bu imtihanı başarıyla kazandılar. Allah'a çok şükür. Bu dava sürecinde bize 22 ayrı suç isnat edildi. 22 ayrı suçla ilgili de birçok delil dosyaya kondu. Fakat zaman içinde bu delillerin hemen hemen hepsinin sahte olduğu, uydurulmuş olduğu ortaya çıktı. Nitekim İstinaf 1. Ceza Dairesi Bölge Adliye Mahkemesi'nde bu dosyayı sonuna kadar çok detaylı bir şekilde inceledi ve bu iddia edilen suçların hiçbirinin işlenmediğini, cinsel suçlarla ilgili iddiaların tamamen uydurma olduğunu hükmederek esastan bozdu. Biz gerçekten masumuz. Eğer biz gerçekten masum olmasak, biz gerçekten bir sözde silahlı suç örgütü olsak ben bu kadar rahat konuşamazdım. Adnan Bey'in bize bir tavsiyesi vardı. Yaklaşık 20 sene öncesinden beri hep anlatırdı bunu. İnsanlar iki tip olur. Ya vicdanına göre hareket eder ya da mantığına göre hareket eder. Vicdanınıza göre hareket edin tavsiyesinde bulunuyordu. Çünkü mantığına göre hareket ettiğinde küçük menfaatler de olsa o menfaatlerin peşine düşersiniz demişti. O da asil bir davranış olmaz demişti. Nitekim Peygamber Efendimiz ve onunla beraber olan sahabelerden tutun, Bediüzzaman onun yanındaki talebeleri, hatta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları bile vicdanlarıyla hareket etmişler, mantıklarıyla hareket etmemişler. Eğer küçük menfaatlerine yönelik hareket etselerdi ne bugün Kurtuluş Savaşı'nı biz kazanabilir, ne böyle bir ülkeye sahip olabilirdik, ne Peygamber Efendimiz ve yanındakilerle İslam bu kadar yayılabilirdi. Allah'a hamdolsun, Allah kalplere, vicdana göre hitap eden bir Kur'an-ı Kerim bize indirmiş. Ona baktığımızda özellikle Yusuf Suresinde, çok ilginçtir Yusuf Suresi. Size en güzel kıssalardan birini indirdim diyor Cenab-ı Allah orada bize ve soranlar için burada diyor deliller vardır diyor. Yusuf Suresi 7. ayette sanırım. Hazreti Yusuf için en önemli konu da Hazreti Yusuf'un bir dönem hapishaneye girmesi. Fakat işin oradaki çok ilginç nokta şu, ayette onun masum olduğunu bilmelerine rağmen diyor ayet-i kerimede, onu bir dönem hapiste tutmaya karar verdiler diyor. Bizim davamıza baktığımızda da hem Davamızdaki bilirkişiler hem hukuki mütalalar hem istinafın çok net 400 sayfalık gerekçeli kararı bizim bu davada kesinlikle masum olduğumuzu, iddia edilen suçların tek bir tanesini bile işlememiz olduğunu göstermekte. Benim arkadaşlarım da vicdanlarına göre hareket ediyorlar. Mantıklarına göre hareket etselerdi bir imzayla etkin pişman olup, itirafçı olup 4 sene hapiste yatmazlardı. Özellikle hanım kardeşlerim, cezaevinde bulunan ve bey arkadaşlarım tamamen vicdanlarına göre hareket ederek gerekirse biz ömür boyu hapiste kalırız ama kesinlikle iftira atmayız. Adnan Bey'i de kesinlikle bırakmayız. Kardeşlerimizi, arkadaşlarımızı kesinlikle bırakmayız. Çünkü bizim yaptığımız faaliyetler legal, bizim yaptıklarımız faaliyetlerde hiçbir suç unsuru yok. Biz devletimizin yanındayız. Devletimiz bugün bize içeri gir yat der. Biz gerekirse ömür boyu yatarız. Hiç de bu konudan gocunmayız dediler. Bunu halleriyle, sözleriyle, davranışlarıyla da 4 senedir ispat ediyorlar. Gerçekten de bizim davamıza baktığımızda kanun maddelerinin uygulanmadığını, usul hükümlerinin uygulanmadığını biz görüyoruz. Ceza hukuku akademisyenleri de televizyonlarda yaptıkları toplantılarda, açık oturumlarda bunu özellikle dile getiriyorlar. Hatta Adalet Bakanı da birçok görüş konuşmasında bunu dile getirdi. Usul yönünden bir sorunumuz yok. Kanun yönünden bir eksiğimiz yok. Sadece uygulama yönünden eksiklikler var. Bu eksikliklerin bir an önce giderilmesini, masum insanların haksız yere hapiste kalmaması gerektiğini, bu konuda da acil çözümler bulunması gerekiyor. Bizim davamızda da bakıldığında iddialarla ilgili hiçbir somut delilin olmadığını, sadece beyana, sadece iftiraya dayalı olarak arkadaşlarımızın haksız yere 4 senedir içeride olduğunu biz görüyoruz. Bizim isteğimiz anayasa hükümlerinin, kanun maddelerinin, Türk Ceza Kanun maddelerinin, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin imzaladığımız sözleşmenin kanun maddelerinin uygulanmasını biz talep ediyoruz.